Çok teşekkürler.
Peki. Hadi hayırlı olsun. Çok sağ olun. Teşekkürler. İkisi de müsait şu an isterseniz.
Keşke o tarafa yönlendirseydiniz. Bu tarafa geçmemiz lazım şimdi, diğer tarafa. Ben diğer tarafa geçiyorum.
Yok ya, geçme, geçme, geçme. Alırız.
Geçme, geçme.
Oradan çıkalım. Rica ederiz.
Emre kay o zaman.
Ben yönlendirmedim ayrıca.
Yok yok, hani sıkıntı yani. Oraya yönelseydik bizim için açı olarak şey yapardık. Benlik bir şey yok.
Allah'ım niye herkes her şeyin üstüne alınıyor acaba? Tövbe yarabbim ya.
Sayın Davutoğlu buraya döner misiniz?
Hayırlı olsun.
Efendim buradayız.
Efendim bu tarafa da bakabilir misiniz?
Tabii. Hayırlı olsun.
Açıklamayı dışarıda mı alacağız?
Açıklama dışarıda. Dışarıda olur, dışarıda. Hadi çıkalım.
İnsanlar
Çıkalım dışarı, yerimize alalım.
Nereye kurulalım? Şuraya kurulalım bence ya. Neden?
Hayır hayır, kapının önünde.
Kaydı kesmedim, canlıyı da kesmedim.
Basın yerini aldı, hazır.
Mikrofonları sağdan soldan bir kişi tutarsa, bir kişi tutar, bir soldan.
Ben tutayım mı?
Ver bana.
Ben de ses kaydı.
Tamam, ben de. Şu benim ses kaydını da sen alabilir misin o zaman?
Aç sen. Yağmur yağıyor mu?
Aha.
Açık değil mi?
Aha, hadi. Şunu kapatayım da.
Geldi Ahmet Bey.
Tamam.
Efendim bu taraf.
Mikrofon açık değil mi?
Açık açık. Efendim, tamam mısınız? Tamam mı herkes arkadaşlar? Tamam. Hı, evet. Bizimki geliyor değil mi? Tamam. Tamam mısınız? Herkes tamam. Efendim, son oyunuzu da kullandınız. İkinci turda neler söylersiniz?
Her şeyden önce bir kez daha ülkemiz için, demokrasimiz için hayırlı olmasını diliyorum. İlk kez tecrübe ediyoruz ikinci turu. Ee, tabii halkımızın bütün Türkiye satında e, siyasi iradesini yansıtmak üzere barışçıl bir ortamda sandığa gitmesi demokrasimizin olgunluğunu gösteriyor. İlk turda e, bu anlamda e, bizi rahatsız eden bir gelişme olmamıştı. Herhangi bir gerilim, herhangi bir olumsuzluk. Ancak bugün gelen bazı haberler gerçekten hepimizi üzdü. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Ali Şeker'e yönelik olarak e, söz konusu olan darp ve e, saldırı e, herkes tarafından kınanmalı. E, hangi siyasi görüşten olursa olsun, hangi partiden olursa olsun bütün e, vatandaşlarımızın seçim sürecini takip etme ve burada bir usulsüzlük varsa bu usulsüzlükle ilgili görüş beyan etme ve yetkiliyse müdahale etme hakkı vardır. O bakımdan Sayın Şeker'e yönelik olarak e, Şanlıurfa'da gerçekleşen e, saldırıyı şiddetle kınıyorum. Ayrıca bize de farklı yerlerden e, bazı raporlar geliyor. Bazı yerlerde toplu oy kullanımına dönük olarak halkımıza baskı yapıldığı yönünde bu tür uygulamaların Yüksek Seçim Kurulu tarafından da ciddiyetle ele alınması gerekir. Türkiye'de kazanan ve kaybeden kim olursa olsun kazanan demokrasi olması lazım. Hiçbir şekilde sandıklara gölge düşmemeli. Halkımız siyasi iradesini yansıtmalı. Bu bakımdan e, ikinci tur seçimlerinin e, hiçbir e, gerilime yol açmadan tamamlanması en büyük dileğimiz. Tabii hepimizin arzusu bu seçimlerin Türkiye'de yeni bir başlangıcın, yeni bir siyasi kültürün oluşmasına zemin teşkil etmesi. Tekrar hayırlı olsun diliyorum. Buradan ben de oyumu kullandıktan sonra Ankara'ya intikal edeceğim.
Ha, onu soracaktım. O zaman Ankara'da takip edeceksiniz.
Ankara. Tabii tabii Ankara'da, Ankara'da genel merkezimizde takip edeceğiz. Tabii siyasi liderler arasında da, altı siyasi lider arasında da sürekli bir temas var. Gerekli görüldüğü anda da bir araya geleceğiz. Tekrar hayırlı olsun diyorum Sara Hanım'la birlikte.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hayırlı olsun. Sağ olun.
Bir Sayın Genel Başkan.
Gel güzel. Gel, gel, gel. Tabii, tabii.
İzledin mi? Nasıl oy kullanıldığını gördün mü? O güzel.
Evet, gördüm.
İnşallah büyüyünce sen de kullanacaksın.
İnşallah.
İyi öğren. Bu da bir eğitim işte. Tebrik ediyorum. Böyle çocukları yanımıza getirmek, geleceğe demek, onları yetiştirmek. Peki, çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Biz görevimizi yaptık başkanım.
Sağ olun.
Bizim oylarımızı koruyun.
Hayırlı olsun. <laughs> Hayır, hayırlısı inşallah koruyacak.
Ben de fotoğraf çekebilir miyim?
Tabii, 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 tabii. Gel kızım.
Evet, evet.
Sen ablam değil mi? Evet. Gel, gel yanıma, gel yanıma.
Kalp yapabiliyor muyum?
Tabii canım, ne istersen yapabilirsin. Bak böyle. Tamam. Teşekkür ederim. Ha, burada kimse seni alamaz. <laughs> Canım benim.